Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatlı sevenler için yapımı oldukça kolay, şerbetini tam çeken çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. İftara böyle hemen yapabileceğiniz bir tatlı, tarifi mutlaka kaydedin derim. Buyurun hemen tarife geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereye 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su alalım. Şerbeti ocağa aldım. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Şerbet kaynamaya başlayınca bir tatlı kaşığı limon suyu ekledim. Ocağı kıstım. Yaklaşık 7-8 dakika daha kaynatıp şerbeti soğumaya bırakacağım. Şimdi tatlının hamurunu hazırlıyorum. Karıştırma kabına 150 gram tereyağı ya da margarin alalım. 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. 1 çay bardağı irmik ekliyorum. 1 çay bardağı çekilmiş ceviz içi ekliyorum. 2 tane de yumurta ekliyorum. Birinin sarısını üzeri için ayıracağım. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Bu arada kullanacağınız margarin ya da tereyağı oda sıcaklığında olsun. Biraz da yumuşamış olursa daha güzel yoğrulur. Unu eklemeden önce bütün malzemeleri spatula ile karıştırarak birbirine yediriyorum. Malzemeleri birbirine iyice yedirdikten sonra önce bir su bardağı un ekleyip yine spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Hamur iyice yoğunlaştıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarifte ben 2 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre miktar değişebilir. O yüzden ikinci su bardağını kontrollü ekleyin. Hamur hemen kıvama geliyor zaten. Macun kıvamında ele yapışmayan, çok da sert olmayan bir hamur olacak. Elinize aldığınızda böyle şekil alıyorsa yeterlidir. Hamuru hamur matının üzerine aldım. Önce ikiye keseceğim.
Hamurun bir parçasını böyle yuvarlayarak uzatıyorum. Hamurun üzerini streçle kapatıyorum. Bir poşet ya da yağlı kağıtta serebilirsiniz. Küçük bir merdane ile açıyorum. Yaklaşık 4-5 milim kalınlığında açalım. Hamurun kenarlarını şöyle bir düzeltiyorum. Şimdi çay bardağıyla şekil vereceğim. Baştan bir tanesini çıkartalım. Bakın böyle yarım ay olacak şekilde hamuru kesiyorum. Şekil vermesi oldukça kolay. Sadece bir tane çay bardağı yeterli. Kenarından çıkanları da tekrar toplayarak yeniden bu şekilde açıp kesebilirsiniz. Kestiğim hamurları yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Az malzemeyle bir tepsi dolusu tatlı çıkıyor. Oldukça bereketli bir tatlı oluyor. Şöyle kalınlığını yakından da göstereyim. Şeklini verdiğim tatlıların üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Çatalla üzerlerini çizerek son şeklini veriyorum. Fırınımı 180 derecede alt üst ayarda ısıttım. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 30 dakikada pişiyor. Fırına göre değişebilir. Kontrollü pişirin. Üzeri iyice kızarsın. Fırından çıkarınca tatlıları hemen başka bir tepsiye alıyorum. Tatlıları çok soğutmadan sadece 5 dakika ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetini döküyorum.
Şerbetin hepsini üzerine döktükten sonra birkaç tane tatlı kalmıştı. Aralarına onları da koydum ve üzerine bir tepsiyle kapattım. Verdiğim ölçüyle şerbetini tam çekiyor. Bir saat içinde tatlı şerbetini çekti. Bana göre kıvamı çok güzel ama böyle daha şerbetli şerbetli olsun isterseniz 3 su bardağı şekeri 3,5 su bardağı suyla kaynatarak bir şerbet hazırlayabilirsiniz. Şerbetini hemen çektiği için çok böyle uzun uzun da beklemeye gerek yok. Dediğim gibi Ramazan'da iftara hemen yapabileceğiniz bir tatlı. Hem sunumu hem de lezzeti harika oluyor. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çatalla kıvamını da yakından göstereyim. Kıyır kıyır ağıza dağılan şerbetli çok güzel bir tatlı. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.